Toplantısı oldu. Önümüzdeki günlerde de e, bir Polonya ziyaretimiz olacak. Ondan sonra Makedonya, Sırbistan ve Karadağ ziyaretlerimiz olacak. Muhtemelen Katar ziyareti olacak Aralık ayı sonuna kadar. Onun dışında ayrıca işte Asya Parlamenter Asamblesi var. Onun dönem başkanıyım üç senedir. Asya ülkeleri parlamentolarının üye olduğu. Onun dışında e, onun toplantısını yapacağız. Ayrıca İslam Ülkeleri İşbirliği Parlamenter Asamblesi var. Onun toplantısını Aralık ayında yapacağız İstanbul'da. elli dört ülke katılıyor. E, Bu arada unuttum, İspanya ziyareti yapmıştık. O ikili ziyaretti. Ve İspanya'da parlamentolar arası birlik var. Onun toplantısı olacak. Muhtemelen Kasım'ın yirmi altısında ona katılacağız. Ondan bir gün önce de bir Rusya'dan Senato Başkanı'nın daveti vardı. Tam belli değil, ona henüz karar veremedik. Dolayısıyla çok yoğun bir yurt dışı e, trafiğimiz de var. Tabii bunların faydası oluyor mu? Oluyor. Türkiye'nin görüşlerini, tezlerini e, yurt dışında parlamenter, parlamentolar düzeyinde parlamenterlere de dile getirmiş oluyoruz. Bazı ülkelerde e, parlamentolarda da konuşma imkanı oluyor. Bazılarında komisyonlarda en azından konuşma imkanı oluyor. Dolayısıyla e, yani Tekirdağ ayrıca takip ediyoruz arkadaşlarımız burada zaten milletvekillerimiz onlarla beraber, ama gelip gitmeyi daha fazla arzu ettiğim halde bunu yapamıyoruz. Ama böyle vesilelerle bir araya gelebiliriz. Ee, İnşallah. Şimdi tabii şunu, bunları anlatırken e, aklıma geldi. Türkiye'nin e, yurt dışından görünüşü, yurt dışından Türkiye'ye bakmak çok farklı. Bugün e, bu eleştiren arkadaşlar, e, Türkiye'de olanı biteni eleştiren arkadaşların e, hepsi istisnasız yurt dışına ya hiç çıkmamış veyahut da e, yurt dışına işte bazı özel sebeplerle, alışveriş veya tatil gibi sebeplerle giden arkadaşlar. Yurt dışına gidip orada çeşitli e, siyasetçilerle, gazetecilerle, akademisyenlerle e, toplantı yapıp Türkiye hakkında onların görüşlerini e, dinleyip e, bir bakış açısına sahip olmayan arkadaşlar. Ben giderken farklı partilerden arkadaşlar götürüyorum yurt dışına yanımda. Gelenlerin görüşleri değişiyor. Çünkü hani Türkiye'de böyle e, evinden dışarı çıkmayan adamın piyasayla ilgili görüş beyan etmesi gibi bir şey bu. E, hane halkıyla konuşuyor sadece, o bilgilerle, o kanaatlerle değerlendirme yapıyor. Memleketle ilgili, şehirle ilgili, e, mahallesiyle ilgili böyle bir durum. Tabii dünya çok e, e, bütünleşti. E, her şey herkesi etkiliyor.
E, gittiğimiz her ülkede bir kere yani buradakilerin anlattığı gibi öyle bir tuhaf, yönetilemeyen ülke vesaire, Türkiye gibi bir hava yok. E, Türkiye'ye de, e, Cumhurbaşkanımıza da e, herkesin çok büyük saygısı var. İşte en son e, Avusturya, Viyana'daki toplantıda oranın meclis başkanı, e, bizim daha önce de tanıştığımız birisi. E, gitmeden önce de o ziyarete gittiğimiz ülkelere e, birkaç gün öncesinden e, bir mülakat veriyoruz. En çok e, yayın yapan, satan e, gazetelere veya